Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ben söylemez. Oyun oynamıyoruz. Size bir şey göstereceğim. Bana abone olun çünkü birazdan göreceksiniz, gösteriyorum. Bana abone olun çünkü ben de sizin kanallarınıza abone oluyorum. Bakın bunlar bana burada abone olmuş. Ben de hepsine böyle abone oldum arkadaşlar. Diğerleri gözükemediği için onunla abone olamadım. Yani abone olursanız yani ben sizi buradan görebilirim yani artık. Bu arada güncelleme olarak bu geldi. Eskiden abone olanları göremiyorduk hatta, değil mi? Söyledi. Yeni geldi. Ama birazcık eskiden. Bu arada beni üzmeyin. Bana üzecek laflar söylemeyin. Bu arada yani kulağımda alacağım. Bu arada görün var. Bu arada bana şey demeyin. Velet bebek demeyin bu arada. Kalbimi kırıyorsunuz bu arada neyse. Yeminle de yani benim sinirlendirmeyin. Yani söylemiyorum arkadaşlar, bana birileri velet falan filan diyor. Kendileri bebekler bana velet diyorlar ya. Böyle videolarımız var. Yani.
Hepinize merhabalar.
Ay, şu an çok göstereceğim. Bir göstereyim, bir gösterebilirim. Şuradan direkt kendimi göster diyorum. Huhu, bakın bu gelmiştim. Bakın şimdi bakalım. Gelin.
Hepinize merhabalar.
Gelmişti ama.
Ay, şu an çok heyecanlıyım. Konuşmakta bile zorlanabilirim. Çünkü çok heyecanlıyım. Çünkü annem benim telefonum için kılıf sipariş etmişti ve açayım. Çocuklar, açmaya çalışıyorum şimdi. Açıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ha, çıktı. Çıktı. Çıktı içinde. Gel, gel. Gel. Kılıfım. Kılıfım bakalım. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Tabii benim telefonumun kılıfı. Benim telefonumun kılıfı. Normalde. Wow! Wow! Oh my god!
Arkadaşlar bakın şuna
Oh my gosh! Oh my gosh! Çok güzel. <laughs> Bir saniye. Şimdi diğer telefona geçeceğim ve arkasını göstereceğim. Nasıl olacağını. Hepinize merhabalar. Ay, şu an çok heyecanlıyım. Konuşmakta bile zorlanıyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hepinizi seviyorum.
Yani kulağımı deldireceğim.
Hoşçakalın.
Şu an gördüğünüz üzere göstereyim mi kulağıma. Şu an bak.